Canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Bu da genel bir fal. Boşanmayı düşünenler için kesin bir boşanma var mı? Ayrılıyorlar mı? Tekrar geri dönüp birleşecekler mi? Onu göreceğiz. Bakalım gerçekten boşanmaların hepsi boşanmayla mı sonuçlanacak ve dönüp birleşecekler de var mı? Kahve falı bakacağız. Arkasından iskambille destekleyeceğiz. Evet, falıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve falıma başlıyorum canlarım. İyi ki varsınız. Evet. Bu fal gerçekten çok yapışmış. Bu boşanacaklar için tutmuştum ama öyle görüyorum ki boşanacakların fincanına ay doğmuş dipte ve boşanmaktan vazgeçecek çok insan var diye görüyorum bu ayın sonunda. Çünkü birdenbire öfkeyle karar verilmiş bazı boşanmalar var. Sorunlar oluşmuş. Birdenbire boşanmaya karar vermişler. Kavgalar olmuş, kıskançlıklar olmuş. O yüzden boşanmaya karar vermişler. Belki maddi açıdan sıkıntı yaşamışlar. Böyle de var. O yüzden de boşanmaya karar vermişler. Ama kuş yuvaya oturmuş, boşanmaktan vazgeçecekler de var. Ve her ne niyetleri varsa bu boşanma adına o niyetleri tutmuştum. Fincanım kapanmış, çok tutmuş. Bu demek ki kolay kolay ayrılamayacaklar. Birbirlerinden vazgeçemeyecekler. Çünkü hala sevdikleri, hala birbirlerini seviyorlar. Ama ileriki zamanlarda yeni başlangıç yapacaklar da var. Gerçekten ilişkiyi sonlandırmak isteyen, artık bir şansımız daha yok deyip çekip gidenler de var ve davasını açmış olanlar da var. Onlarınki de eğer kendileri son anda vazgeçmezlerse boşanma işlemleri gerçekleşecek diye görüyorum ben. Ve burada bir kaplumbağa çıkmış, yeni kurulacak evleri de gösteriyor. Yeni birliktelik yaşayacaklar da var. Uzun zamandır ayrı olup boşanıp gidenlerin de yeni bir ilişkiye başlayacaklarını görüyorum burada. Onlar bu işi çoktan bitirmişler ama şu anda bitireceklerin Yunus balığı var, A harfleri var ve çok şanslılar ve boşanamıyorlar. Tekrardan birlikte olacaklar diye görüyorum. Tabak bile tertemiz çıkmış ve birbirlerine mesaj atacaklar. Bekledikleri güzel SMS'leri yapacaklar. Burada da hilal doğmuş. Sakladıkları gizli duygularını, söyleyemediklerini itiraf edecekler. Tekrardan birbirlerine bir şans verip konuşup sorunlarını halledip barışacak çok çiftimiz var. Öyle görüyorum bu ayın sonunda. Bakalım. Şimdi iskambil falına bakalım. Kartlarımı çekiyorum böyle. Nasıl geçecek, ne olacak? Boşanıyorlar mı, boşanmıyorlar mı? Yeni müracaatlar yapanlara görüyorum. Evet, böyle koyuyorum. Seçiyorum kartlarımı. Şöyle diyebilirim. Gerçekten de bakın, sevgide bir umutsuzluk var.
Ayrıldıkları için üzülüyorlar. Ayrılığı çok dert etmişler. Birlikte mutluymuşlar. Maddi açıdan birlikteliklerine biraz sorun olmuş. Maddiyat açısından durumlarını düzeltmeyi düşünüyorlarmış. Maddiyat biraz önemliymiş. Maddi açıdan bir refah geliyor. İki vakte kadar da sevdiklerine sevdiklerini söyleyip boşanmaktan vazgeçecek, boşanma düşüncesinden sıyrılacak çiftlerimiz de var. Ayrılanlara da barışma görünüyor. İlişkiyi toparlama görünüyor uzaklaşanlara. Boşanmak için evden ayrılanlar tekrar eve geri dönecek diye görüyorum. Bu ay Mayıs ayının ortalarına doğru ve gerçekten de çok birleşimler yaşanacak. Çünkü bir anlık öfke, bir anlık parlamayla yapılmış ve gerçekten ilişki toparlanacak diye görüyorum. Gerçekten de bakın ilişkide sorunlar var, üzülüyorlar ayrıldıkları için ve birlikte olmak istiyorlar. Bir şansları daha olsun istiyorlar. Çok üzülüyorlar sevdiklerinden ayrıldıkları için ve bırakmak da istemiyorlar. Gerçekten de bakın partnerler gerçekten üzülüyorlar. Boşanmak isteyenler bir anda karar verilmiş. Ben bunu nasıl yaptım diyorlar ve sevdiklerini hala seviyorlar çünkü ve ayrılmak istemiyorlar. Kıskançlık nedeniyle olmuş. Böyle görüyorum. Bir kıskançlık, bir kişinin araya girmesi çoğunlukla bozmuş. Belki müdahale olanlar da oldu. Öyle görüyorum ben. Gerçekten de yani 2 ay gibi kısa bir zamanda, belki 2 gün içinde sorunlar arttı. 2 gün içinde sorunlar arttı ve 2-3 gündür de bu küçük sorunu büyütmeyip düzeltme yoluna gitmek isteyenler var diye görüyorum. Gerçekten çok büyük bir üzüntü olmuş onlar için ve başkalarının araya girmesi de bu ilişkiyi zedelemiş. O yüzden boşanmaya karar vermişler. Ama sevdiklerini düşünüyorlar mı? Düşünüyorlar. Başta da çok seviyorlarmış. Gerçekten de çok seviyorlar ve bu ilişkiye bir şans daha vermek istiyorlar diye görüyorum ben. Bakalım verecekler mi? Evet, gerçekten de bu ilişkiye bir şans daha verecekler ve geri dönecekler partnerler. Çok seviyorlar çünkü. İki vakit zamanlık içerisinde sevdikleriyle tekrar bir şans, bir konuşma yapacaklar ve bu ilişkiyi toparlayacaklar diye görüyorum ben. Çünkü iki taraf da çok üzülüyor diye görüyorum boşanmak isteyenlerin. Bir anda alınmış kararlar var. Öyle görüyorum ve boşanıp da ayrılanlara da yeni bir kısmet görüyorum burada. Maddi açıdan güzel bir kısmet görünüyor. O enerjiyi de aldım burada. Maddi açıdan güzel bir kısmetleri olacağını da görüyorum. Boşanıp gitmiş olanların yeni yuva kurma şansları da olacak diye düşünüyorum. Çünkü onlar kapılarını kapatmışlar. Arkalarını dönüp gitmişler. Ama boşanacak olanlar fikirlerinden vazgeçiyorlar. Sevdiklerine bir şans daha vermeyi deneyecekler diyorum. Bu falda böyle bitti diyorum. Ve falımı kapatmadan önce iyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın diyorum. Sizi öpüyorum canlarım. Hoşça kalın.